Babamın alacakları babamı öldürdü. Benim de peşimdeler lütfen yardım et. Akacak kan damarda durmaz kardeş. Bu saatten sonra kim kimi yerse. Kardeş benim tamam çocuğum var ben girmem bu mevzu. Oğlum Osman geldin lan lan. <laughs> Nerede lan o fare? Babasının ömrü yetmedi, oğlununkini de almaya geldi. Onları severdi, ama sizin tasmanız gevşemiş. Osman! Yardım edin, Osman! Yardım edin, Osman! Mafya <laughs> kardeş! Mehmet amcanın selamı var!